Rolls-Royce Phantom. Dünyanın en iyi ve en lüks otomobilini istiyorsanız Rolls-Royce Phantom'u gözünüz kapalı alabilirsiniz. Phantom, Rolls-Royce'un imza tasarımı ve ön merkeze monte edilen Spirit of Ecstasy enginliğin ruhu sayesinde anında tanınabilir. Lüks tema hem arabanın içinde hem de dışında kendini gösteriyor ve onu sınıfındaki diğer araçlardan ayıran klasik lüksü vurguluyor. Eşsiz otomobil Phantom, yıldızlı tavan döşemesi, tamamen sipariş üstüne tasarlanan iç mekan, elektrikle çalışan kapılar ve tüm araca monte edilen kabini olabilecek en sessiz hale getiren 130 kilogramlık ses yalıtım malzemesi gibi birçok ayrıcalıklı seçenek sunuyor. 6.75 litrelik V12 motor 570 beygir gücünü oldukça ince bir şekilde ortaya koyuyor. Bu performans herhangi birini geride bırakmanıza yetecek kadar iyiyken aynı zamanda ani bir sarsıntı yaşamanızı önlüyor. Sonuç olarak Phantom bir sedanın erişebileceği en lüks özelliklere erişen bir otomobil. Mercedes-Maybach S-Class. Normal bir S-Class araç ileri düzey beklentilerinizi karşılamıyorsa bu Maybach modeli tüm sıkıntılarınızı giderecektir. Ön ızgaradan arka tampona kadar her şey tamamen lüks bir makyaj sağlamak üzere yeniden tasarlandı. Maybach versiyonu S-Class'ın standart versiyonundan 18 cm daha uzun, dingil açıklığıyla gözle görülür bir farklılık yaratmıştır. Maybach arabayı çift tonlu bir renk şamasında sunuyor. İç mekan en kaliteli napa deriyle kaplanmıştır ve buzdolabı, 4 ekran ve masaj koltukları ile donatılmıştır. Böyle ağır bir şekilde monte edilmiş bir otomobilin olabilecek maksimum güce ihtiyacı vardır. Bu nedenle 620 beygir gücünün üzerine çıkan çift turbo şarjlı bir V12 motorla da almayı tercih edebilirsiniz. Son olarak Maybach S-Class ayrıca belirli koşullar altında otonom sürüş ve park sağlayan yeni nesil otonom sürüş yardımcıları ile donatılmıştır. Bentley Flying Spur. Bentley Flying Spur İngiliz lüksünün zirvesidir. Üst kalite sedan inanılmaz hızlı ivmelenmesiyle sizi koltuğunuza çivileyecek. Bu ivmelenme Bentley'in 635 beygir gücü ve 1220 Nm'lik tork sağlayan özel 6 litrelik V12 motoru sayesinde gerçekleşiyor. Bu güç 2.4 tonluk canavarın sadece 3.7 saniyede 100 km hıza ulaşmasını ve saatte 333 km maksimum hızda gitmesini sağlıyor. 5.8 metre uzunluğuna ve 2.4 ton ağırlığına rağmen Bentley Flying Spur uyarlanabilir süspansiyon ve sportif dinamikler sayesinde virajlarda şaşırtıcı derecede iyi. Flying Spur sadece hız ve çeviklikte iyi değil, aynı zamanda ihtiyacınız olan tüm konforu sunuyor. Geniş bir bacak ve tavan boşluğu ve hava süspansiyonu ile birlikte deri kaplı, çok yönlü iç mekan son derece konforlu bir yolculuk sağlıyor. Özetle yeni Bentley Flying Spur arzu edebileceğiniz tüm heyecanla birlikte lüks bir deneyim sunma vizyonuna sadık kalıyor.
Rolls-Royce Cullinan. Tıpkı diğer Rolls-Royce otomobilleri gibi Cullinan da konfor, huzur veya genel ambiyansı üst düzey savlar için çıtayı belirliyor. Hem iç hem dış tasarım Rolls-Royce'un modern tasarımına uygun olarak yapılmış. Ancak Cullinan'ı kardeşlerinden ve rakiplerinden ayıran asıl şey ihtişamı. İç ve dış kısımda yüksek kaliteli malzemeler ve el yapımı detayların kullanılması otomobilin lüksüne lüks katıyor ve savlarla dolu bir dünyada eşsiz olmayı başarıyor. Cullinan sonsuz bir özellik listesiyle donatılsa da bazı dikkat çekici özellikleri arasında bir yıldızlı tavan döşemesi, özel gösterge paneli kaplamaları ve bagajda 2 adet geri çekilebilir piknik koltuğu bulunması. Bu koltuklar muhtemelen ana koltuklar kadar rahat olmasa da araca sofistike bir dokunuş katıyor. Cullinan, Rolls-Royce tarafından sunulan çok çeşitli özel modifikasyonlarla artabilecek yaklaşık 350 bin dolarlık bir taban fiyatına sahip. Mercedes-Maybach GLS. Maybach GLS kendisi de çok lüks bir tam boyutlu SUV olan Mercedes GLS'in güçlendirilmiş bir versiyonudur. Maybach GLS aslında lüks departmanının ilk SUV'ıdır ve ilk denemelerinde ortaya harika bir şey çıkmıştır. Dış kısımdaki krom parçaların ve parçaların yoğun kullanımı aracın iddialı karakterini destekler nitelikte ve isteğe bağlı iki tonlu renk şeması ultra lüks Alman SUV'ının imalatındaki detaylı işçiliği sergiliyor. Deri dökümlü iç mekan dış cepheden bile daha lüks, ön ve arkada ortam aydınlatması ve ultra konforlu koltukların kullanılmasıyla kabinin hissi ve ambiyansı daha da yükseliyor. Geniş bacak boşluğu hak ettiğiniz birinci sınıf muameleyi göstererek size gerçek bir yönetici deneyimi sunuyor. Aynı zamanda güç ayarlı koltuklara sahip arka koltukları da denemelisiniz. İnce bir koku difüzörü koku duyunuzu harekete geçirirken Mercedes-Benz'in en yeni MBUX yazılım arayüzüyle çalışan 2 adet 12.3 inç bilgi eğlence ekranı 27 hoparlörlü Burmester ses sistemi ile desteklenir ve üst düzey bir deneyim sunar. Bentley Mulsanne. 2020 Bentley Mulsanne mirasına sadık kalarak önceki nesillerden izler taşıyan bir Bentley isteyenler için tasarlanmıştır. Otomobilin çatısı geleneksel kroser yapımı tekniği kullanılarak yapılmıştır ve markanın geleneksel tasarımına olan benzerliği nedeniyle dış cephenin geri kalanı da kolayca tanınabilir bir görünüştedir. Öte yandan iç mekanda olabildiğince üst düzeydir ve içeride birçok özelliğin yanında geçmişin bir hatırlatıcısı olan bir analog saat ve gösterge paneli bulacaksınız. Bu 2.6 tonluk devasa yaratığın gücü, varyanta bağlı olarak 505 beygir gücü ve 135 Nm tork üreten 6.75 litrelik bir V8 motordan gelir. Bununla iyi tarafı tüm zımbasını düşük aralıkta sağlamasıdır. Bu da dakikada 7000'e kadar devir yapmanız gerekmediği anlamına gelir. Ne yazık ki Bentley yakında bu çarpıcı aracın üretimini süresiz olarak sona erdirecek. Range Rover SV Autobiography Dynamic.
2021 Range Rover SF Autobiography, lüks söz konusu olduğunda da en iyi yarışmacı olabileceğini kanıtlıyor. Eşsiz işçiliği en yenilikçi teknolojiyle zahmetsizce harmanlayan bu yeni model, her yolculuğu lüks bir seyahate dönüştüren bir araç çıkarmış ortaya. Araç uyarlanabilir hava süspansiyonu, birinci sınıf güvenlik sistemlerinin yanında sürüş deneyiminizi mümkün olduğunca zahmetsiz hale getiren küçük ama şık dokunuşlara sahiptir. SF Otobiyografiyi sürerken ileri teknolojinin daha geleneksel otomobil işçiliğiyle ne kadar sorunsuz bir şekilde çalışmasının sağlandığını hemen fark edeceksiniz. Örneğin 4 bölgeli iklim kontrolü kabinin tasarımına zahmetsizce uyum sağlar. Bluetooth DAB alıcısı, USB bağlantısı ve TV tarayıcısı ile tamamlanan 10.2 inçlik dokunmatik ekranlı bilgi eğlence sistemi en son teknolojiyi en iyi şekilde sunarken iç mekan klasik hissini koruyor. BMW 7 Series. Her zaman performans makineleri olarak bilinseler de yeni 7 serisi BMW'den beklenmedik derecede bir lüksle sunuluyor. Hem dış hem de iç tasarım revize edildi ve ünlü böbrek ızgarası artık görmeye alıştığınızdan daha uzun ve daha geniş. Arka uç da biraz daha şişirilmiş. Ön ve arkadaki tüm ışıklar hem daha şık hem de daha belirgin. Segmentindeki diğer otomobillerde olduğu gibi ana dış gövde parçalarında bol miktarda krom bulacaksınız. İç mekan tıpkı dış mekan gibi BMW'nin geleneksel tasarımının çağdaş bir versiyonudur. Dijital sürücü ekranı, ortam aydınlatması ve ısıtmalı ve havalandırmalı konforlu koltuklar gibi ileri teknoloji özelliklerle birlikte yüksek kaliteli malzemelerin kullanılması tüm yolculara lüks bir deneyim sunar. Yeni 7 serisi çeşitli motor konfigürasyonlarında kullanılabilir ve fiyatı yaklaşık 87 bin dolardan başlar. Lamborghini Urus. Lamborghini Urus şüphesiz kullanabileceğiniz en sportif SUV. Saf performans odaklı bir SUV olmasına rağmen Lamborghini bu aracı olabildiğince konforlu hale getirmek için büyük çaba sarf etti. Urus yalnızca mükemmel bir performans elde etmekle kalmaz, aynı zamanda dış cephede onu anında uzaktan tanınabilir kılan ayırt edici Lamborghini görünümüne sahiptir. İç mekanında her santimetresi en az dış mekan kadar saf performans ve ayrıcalık hissi veriyor. Urus'un en önemli kısmı 4 tekerleğe 650 beygir gücü veren 4 litrelik ikiz turbo V8 motorudur ve size bu boyuttaki bir araçtan alabileceğiniz maksimum kontrol ve hassas kullanım özelliklerini sunar. Bu çılgın motor Urus'un sadece 3.2 saniyede sıfırdan 100 km hıza ulaşmasına ve saatte 305 km maksimum hıza çıkmasına yardımcı olur. Bu çok satan Lambo'nun taban fiyatı yaklaşık 220 bin dolar olarak belirlendi. Audi RS Q8.
Audi RS Q8 spor bir otomobil olmayabilir ancak sürebileceğiniz en iyi donanımlı RS Audi'dir. Şaşırtıcı bir şekilde karoseri Lamborghini Urus ile aynıdır. RS Q8'deki kozmetik değişiklikler onu Q8'den daha agresif hale getiriyor. Kullanım ve performans özellikleri de oldukça önemli ölçüde geliştirildi. Sportif tema, kontrast dizaynlar ve sürücü odaklı kontrollerle kaplı iç mekanda da varlığını sürdürüyor. RS Q8 dediğimiz gibi agresif bir araç olsa da ekstra karbon fiberle daha haşin bir görünüm elde edebilirsiniz. Urus ile aynı yapıda sahip olmasına rağmen RS Q8 nasıl oluyorsa kuzeninden daha rahat ve daha lüks olmayı başarıyor. Başlangıç fiyatı 115 bin dolar civarında.